FETÖ'cülerin bir takım iddiaları var ama sizin babanız da haca gitmiş, anneniz de haca gitmiş, abileriniz de haca gitmiş.
Abiyle.
Bu konuyu biraz geniş girelim, rica ederim. Bu konuyu biraz girebilir miyiz?
Ya aslında istemediğim bir şey. Ee,
Girmek istemediğim bir konu.
şimdi birisi öyle demiş, benim böyle bir kompleksim yok ki.
Ama Fethullahçıların bir takım olumsuz iddiaları.
Bana birisi sorsa ne zamandan beri Türksün dese ben Galibela'dan beri Türk'üm. <laughs> Yani e,
Yani bu Müslümanlık kültüründe tabii içine alıyor değil mi?
<laughs> yani benim e, Türklüğümü kimse tartışamaz.
Yani bir gelenek olarak, kültür olarak.
Ben nereden geldiğimi de biliyorum. E, ancak bazılarını böyle bu tür e, yalan sözlerle e, kandırıyorlar ve benden uzaklaştırmaya çalışıyorlar.
Peki efendim Fethullah
Bunu biliyorum.
Biraz öne gelin. Şey diyor, şey deniliyor. İşte e, Fethullahçı yapılanmanın bir kısmı Hollanda'dakiler şey diyor işte Mustafa Cingöz, ki adınız Mustafa, Mustafa Cingöz e, Hristiyan kökenlidir, sünnetsizdir. Şimdi sünnetsiz demelerini akla direkt şunu getiriyor. Acaba Fethullahçılar hanımlarını buraya kafeteryasının yanınıza mı gönderdi acaba bir şeyler yemek içmek için?
ne dersiniz?
Aklına geliyor insanın.
<laughs>
Evet.
Nereden bu kanata vardılar?
Şimdi
Sana abdest aldıracağım dediğinizden yola çıkarak mı? E, hani bir toplantı vardı iki bin onda.
Böyle bir şey olmuştu değil mi?
Onu
Sizin, hani herhalde sizin toplantınıza gelmek istemiş. Siz de şey demiştiniz. Size abdest aldıracağım.
davetli değilsiniz.
Var mı? Gir-, girmek isterseniz yani.
Yani bir latifede bulundunuz. Latifede bulundunuz. Dediniz ki kardeşim sen davetli değilsin. Bak gitti bir daha geldi. Bak sana abdest aldıracağım dediğinizi ben hatırlıyorum. Arkadaşlar da vardı hatırlayanlar. Acaba bundan dolayı mı e, gocunmuşlar? Ne dersiniz?
ya şimdi o değil.
Sizin Hristiyan kökenli olduğunuzu yayıyorlar.
Ee, şöyle bir şey var.
Çünkü siz bir zamanlar duyduğum kadarıyla Fethullah Gülen'in Ermeni kökenli olduğunu da e, ifşa etmiştiniz.
Şimdi ben bireyseller bireyler üzerinden tartışmaya girmek istemiyorum. Bakın şimdi ben kendisinin Fethullahçı olduğunu, FETÖ'cü olduğunu inkar etmiyor. Ama bir gün geldi bana aynı e, e, özür dilerim dedi. O gün ben yanlış yapmıştım dedi. Tokalaştık, bitti. Yani kişisel üzerinden
Bu, o, bu on beş Temmuz on yedi yirmi beş Aralık önce miydi sonra mıydı?
çok önceydi. O gün de, e, ama ben yoluma devam ettim. O da yoluna devam etti.
Yani siz şunu mu diyorsunuz? on yedi yirmi beşten sonra bir U dönüşü yaptı. Atatürkçülere yak-, ya-, yanaşmaya çalıştı.
Bir, şimdi bakın. Hayır, şöyle bir şey. Ee,
Çok öncenin bir konusu bu.
on yedi yirmi şimdi bir gün bir cenaze töreninde karşılaştık.
Yok on yedi yirmi beşti ben biliyorum. Ondan sonra yanaştı.
Çok kötü bir durumudu. Benim çok değerli bir abim, büyüğümüz Hollanda'da, Hollanda'ya gelen ilk Türk. Ee, Sayın Necati Genç abimiz vefatında tam cenazeyi indirirken ben oradan çıkınca e, arkamdan bir böyle vuran oldu.
Vefat etmişti.
Bak dedi Mustafa abi özür dilerim o gün için dedi. Ben de dedim abim olur böyle şey. Bu bitti. Benim için bireyler değil mesele. Benim için memleketimin meselesi FETÖ meselesi.
Ama efendim söz konusu kişinin bir misyonu var.
O adam hala FETÖ'cü olabilir ama ben yine eleştiririm. İnsan olarak ben yolda görsem ben merhaba derim. Şimdi bu, bu konuyu ben biz baştan beri söylüyorum. Bireylere indirgemeyelim. Bu konuşun bir e, memleket meselesi.
Hala kandırılıyor mu efendim? Bu nasıl afyonlanmış bir beyin?
Bilmiyorum ama abisi, abisi zaten ben reddediyor kardeşlik. Yani böyle bir şey var.
Fethullahçı olduğu için.
Evet yani şey
Madem özür
Yaptı pezevenk.
yaptılar.
dileyecekti niye oraya iki defa? Ben gö- şahidim iki defa direnip geldiyse.
Tamam, tamam. Şimdi o şu, şu
Toplantıyı bozdu biliyor musun? Leifbar Rotterdam'daki kadın ne dedi orada hatırlıyor musun? Bu ne dedi, ne karışık bir toplantı.
ha.
Saadet Karabulut niye arkaya kaçtı?
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Biz yörüküz ve göçebe hayatı yaşıyorduk biz. Ben yedi yaşına gelince bütün davarlarımızı, sürümüzü sattık. Yalnız otuz kırk tane davarımız, on on beş tane büyükbaş hayvanımız kalmıştı. Yani abilerim de, kardeşlerim de yüksek okullara gidince, köyde kimse kalmayınca babam mecbur kaldı davar sürümüzü satmaya. Buradan babamın kazandığı kalan parayla da annemle babamla hacıya gittiler. Benim köyümün kim olduğunu, ne bizim ailemizin kim olduğunu e, Google'a giriverip baksalar hemen bulurlar. Onun için kim ne derse desin, yarası olan kocunsun.
Fethullahçı terör örgütü bitti mi sizce?
Bitmez, bitmeyecek de. Yani e, şu şöyle demek lazım. Amerika'nın ve NATO'nun Türkiye'deki gizli emelleri bitti mi?
Bitmez.
O zaman FETÖ gibi FETÖ ve FETÖ gibi örgütler de bitmez.
Peki efendim şöyle bir sorum var size. Ee, uzun süredir Mustafa Kemal'e, e, Büyük Atatürk'e ve Atatürkçü aydınlara yönelik ciddi bir saldırı var. doksanlardan itibaren bildiğimiz e, Ocak ayı katliamları veya suikastleri söz konusu. Fethullah Gülen'in de parmağı olduğu biliniyor ve karartılıyor bunlar. Bugün de bakıyoruz kripto FETÖ'cü olduğu bilinen bazı kişilerin efendim, caddelerin adlarının, sokakların, bulvarların adlarının Uğur Mumcu, Bahriye Üçok, Türkan Saylan adlarından rahatsız olmalarını, rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. Bir de kaldırıyoruz halıyı, altına Fethullah Gülen çıkıyor. Bu ne bitmez.
Hacı Bektaş Veli'nin eliyle bu engellendi.
Biz Müslümanlıkta Rönesans'ı yaratabilecek tek milletiz. Onun için ne yapıp ne yapıp Türklerin aydınları yok edilmelidir. Ve Türkler mutlaka şeriata dönmesi için e, emperyalistler, Batılılar her türlü çabayı ve yolu deniyorlar.
Efendim şeriattan kastettiğiniz ne?
Bundan emin olun.
Arap
Söyledi ki e, maalesef dogmatik düşünen, yani e, eleştirmeyen, e, e, direkt kabul eden, e, her şeye boyun eğen, e, felsefeyi yasaklayan bir toplum yaratılmak istiyor. Suudi Arabistan gibi hmm, bir toplum yaratılmak isteniyor Türklere.
Cumhuriyet'in kurulduğu e, Atatürkçü fikriyat üzerinden özellikle de laiklik bugün hala sarsılmaz bir direk olarak duruyor ortada. Ne kadar Fethullahçılar ve diğer e, bölücü terör örgütleri saldırdı, saldırı yapsalar da laiklik hala dimdik duruyor. Burada bir umut yok mu? Yani umut görünmüyor mu?
Laiklik,
Burada halkı suçlamak yerine umut vermek gerekmez mi?
şimdi şöyle bir şey, bir şeylerin düşen, düzelmesini istiyorsa önce iyi bir bulandıracaksın. Yani toplum e, elbette umut vardır. Umutsuzluk e, e, bize yakışmaz. Sıkışınca yapıyor bu adam.
Öyle mi?
Sahtekarın teki. Sakın kesmeyin bunu.
Ama yargılanırsın. <laughs>
Ya yargılandığımda ne olacak ya?
Ya, ya, ya. Peki.
Sahtekere sahtekar demek ne zamandan beri suç oldu?
Onu onu.
Genelkurmay Başkanı da Kadir Mısırlıoğlu'nun yanına gitmiyor mu? Arkadaşlar, Türkiye'yi Türkler yönetmiyor.
Kim efendim? Kadir Mısıroğlu. Kim yönetiyor efendim?
Ya Türkiye'yi,
Ama efendim size ırkçı diyecekler. Ne, ne dersiniz onlara?
yahu biz kendi memleketimizi yönetmek ne zaman suç olmuş?
Yani bir haktır diyorsunuz. Doğru mu?
Bizim memleketimiz orada, biz yöneteceğiz arkadaşım ya.
Yani azınlıklar mı Türkiye yönetiyor?
Evet ya, gizli. Bu adamların hepsi gizli. Siz tutmuşsunuz bir FETÖ FETÖ. Ya elime fırsat geçerse FETÖ'den esas FETÖ P K K'yı ve FETÖ'yü başımıza bela et.
P K K ben bir sorumu bitireyim. Sorumu bitireyim. Sorumu bitireyim.
FETÖ öyle kırmızı çizgilerimiz vardı Suriye hakkında. Din şey, bundan sonra bu şey e,
Cumhuriyet Halk Partisi mi?
değil kardeşim. Şimdi tutmuşsunuz, kime verelim oyu? Sıradan halk bunu söylüyor ya. Ya arkadaş, kime verelim oyumuzu? Böyle bir şey olur mu ya?
Namuslu adamlar bu ortamda meydana çıkmaz.
Peki efendim, Kılıçdaroğlu'nun aynı zamanda Atatürkçülerden ziyade H D P'ye yakın sol, dandik solcular diye ifade ettiğiniz kişileri belediye başkanı adayı gösterdiği kamuoyunda yankılanıyor.
Ben size daha önceden şimdi şu lütfen şunu C H P, C H P'yi savunduğumu anlamayın.
Ne düşünüyorsunuz? C H P işgal
Böyle bir şey duydunuz mu benden?
Öyle mi efendim?
Değil, anlamayın dedim. Ben
Hayır, hiçbir partiyi savunmuyorsunuz.
Tamam, hayır, ben şey için söylüyorum.
e, Sayın Eşref Kerküklü biliyor benim C H P'nin lideri hakkında neler söylediğimi.
Bana da yaptığınız açıklamalar biliyorum.
Evet, size de yaptığım açıklama. E niye siz, siz tekrar bunu de, canlandırıyorsunuz ki?
Sülük diyorsunuz.
Geçmiş C H P'nin başına sülük gibi yapışmış. Çıkmıyor kardeşim ya.
Efe, efendim kasetle geldi zaten değil mi?
Kesip çıkarma. Evet.
Fethullah'ın kasetiyle.
Evet. Kim başka kasetle kasetle gelenler var, kasetle gidenler var. Deniz Baykal kasetle gitti değil mi?
Evet.
Osman Bölükbaşı M H P'den kasetle gitti değil mi? Bütün e, yurtseverleri, kahramanlarımızı, aydınlarımızı Amerika'nın isteği üzerine FETÖ'nün yardımıyla içeriye Amerika sözünde durmadı. Avrupa Birliği sözünde durmadı. Kıbrıs'ın Rum kesimini e, Avrupa Birliği'ne ortak olmasına söz aldı. En sonunda ne dedi? Günter Verheugen e, dedi ki söz vermekle imza atmak bir mi dedi. Çıktı gitti.
Da saldırıyorlar. Perinçek etkili oldu, etkilen, bir etkili bir e, e, kanaat önderi oldu. Gerçekten Perinçek'i severim sayarım. Ama e, e, Türkiye'de milli birlik sağlandı. Doğru mu efendim?
Şimdi milli birlik sağlanmış falan değil.
Değil mi efendim?
Biz şu anda FETÖ'yle ve P K K'yla mücadele ediyor diye ve Avrupa'yla mücadele ediyor diye, bakın Avrupa ve Amerika mücadele ediyor diye seslenmiyoruz.
Öyle değil mi efendim? Etmiyor mu? Ama
Ve biraz daha gitsin.
ama <laughs> bir sürü sesleniş yaptınız az önce.
Hayır, seslenmiyoruz. Yani böyle şey e,